Evet, bugünkü konuğumuz 250 SR. Şöyle bir güzel bir ortamda giriş yapmayı istedim arkadaşlar. Bugün 250 SR incelemesi yapacağız. Abimin motoru tüm detaylarıyla inceleyeceğiz motorumuzu. Başlayalım. 250SR incelemesiyle tekrardan beraberiz. 250 NK incelemesi yapmıştık. Şimdi 250SR incelemesi yapma vakti. Önce tabii ki ne yapacağız? Motorun tipiyle başlayacağız. Tabii tipi öznel ama genel olarak motorun tipi bana göre güzel. Ön taraf olsun. Gerçekten keskin hatlar güzel duruyor. Aynaları olsun. Yan grenajlar. Bence tasarım güzel diyecek lafımız yok tasarıma. Gerçekten 250 cc'lik bir motor değilmiş de yani böyle 600 cc'lik falan motormuş gibi duruyor. Hatta bunun abisi gerçekten bayağı güzel. O geçen Motofest vardı. Motofest'te 600 cc'nin yanında 450 SR. Gerçekten 450 SR 600 cc'den, 600 cc'li motordan daha güzel duruyordu. Neyse biz motorumuza tekrar dönelim. Grenajlar falan güzel ama grenajlar titreme oluyor tabii ki. Tek silindirli motor ve Çin kalitesinden dolayı. Onun dışında fiziksel olarak başka ne diyebiliriz? Şurada güzel rüzgarlıklar var. Bu da motora güzel ambiyans katmış diyebiliriz. Daha başka egzozu güzel saklamışlar. Egzozu buraya koymuşlar. Hoş duruyor. Bence güzel. Gramaj olarak böyle. Tipi olarak böyle diyebiliriz. Tip çok öznel olduğu için yani benim hoşuma gidiyor böyle motorlar. En azından güzel, hoş duruyor. Toplu duruyor. Derli toplu duruyor. Lastiklerine geldiğimiz zaman lastikler CST marka. Tabii ki lastikleri değiştirseniz sizin için daha iyi olur. CST marka pek güzel değil açıkçası. Motorun kötü yanlarından birincisi lastikler. Lastikleri aldığınız zaman hemen değiştirin. Lastiklerin ebatları ise hemen söyleyelim. 140'a 60 R17 ebatlarına sahip. Lastikler değiştirilmeli bence çünkü kayıyor motorda. Onun dışında geçelim ABS sistemine. ABS sistemi güzel çalışıyor. Ama frenleri iyi, kötü değil. Ama çok mu iyi? Çok iyi değil. Geliştirilebilir yanlarından biri frenler olabilir. Ama lastikler kesinlikle değişmesi lazım. Onun dışında ön takımda süspansiyonlar genel olarak güzel, iyi çalışıyor. Süspansiyonlarda sıkıntımız yok. NK biraz sertti bana göre. Bu da sert. Onun dışında süspansiyonları iyi diyebiliriz. Onlar da çok kötü değil. Onun dışında oturuş pozisyonuna geçelim. Ben 1.70 boylarındayım. Oturuş pozisyonu şöyle. Ayaklarım rahat değiyor. Tam değiyor yani tabanlarına. 1.70 boyundayım. Oturuş pozisyonuna gelirsek, yani oturuş pozisyonu biraz şöyle eğik duruyoruz. Bu sıkıntı yaratabiliyor açıkçası. Oturuş pozisyonunu ben sevmedim. Bunu diyebilirim oturuş pozisyonu hakkında. Başka motorun bilgilerinden bahsedeyim. Motorumuz 250 cc. Tek silindir bir motor. Su soğutmalı. Başka ne diyebiliriz? Beygirlerine falan onları zaten sistemden hepiniz bilirsiniz. Ben daha çok teknik değil de kullanıcı ne hissettiğime dair video çekmek istedim. Ama kaç cc olduğuna da bakarız. Onu da ekleriz. Motorun üstündeyken onları da söylerim ben size. Frenlerinden bahsetmiştik. Frenleri ne marka? Kendi CF Moto'nun kendi markasıymış. Frenleri de fena değil. İyi basınca duruyor diyelim. Onun dışında ekrana gelelim. Evet, motorda beğendiğim şeylerden bir tanesi ekran. Şöyle güzel bir karşılama bizi bekliyor. Yani gerçekten güzel bir geçiş yapmışlar. Kontrolleri şuradan yapıyoruz. Ekran kontrollerini şuradaki düğmelerle yapıyoruz. Hatta bakalım göstergeden şöyle Enter'a bastığımız zaman buradan bilgiler, navigasyon bunda bulunmuyor. Abisinde var. Telefonu bağlayabiliyoruz buna. Telefonu bağladığımız zaman telefon numarası gözüküyor, kimin aradığını falan, ama isim olarak gözükmüyor. Sadece numara olarak gözüküyor. Buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Infolarımız var. İki tane değiştirebileceğimiz <clears throat> triplerimiz var. Buradan onları ayarlayabiliyoruz. Ve reset şeyimiz var burada. Işığımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Yani bunlar böyle. Information'da da bilgilerimiz var. İşte voltajı, sıcaklığı, herhangi bir uyarısı var mı o ve servisle ilgili bilgilerimiz var. Burada <clears throat> kilometre hakkında bilgilerimiz var. Triplerimizi de buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. İki tane tripimiz var. Şunlar buradaki yerleri değiştirebiliyoruz. Burayla diğeri neresiydi? Şöyle diğer modu açalım. Hatta bir çalıştırayım. Boşalayım motoru.
Evet. Birazdan sesini de göstereceğim. Burayı değiştirebiliyoruz ve burayı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Modlarımız da var. İki tane modumuz var. Sport mod ve Eco mod. NK'da olduğu gibi. Burada devir göstergemiz var. Hemen göstereyim şöyle. Burada yakıtımız var. Burada sıcaklığımız var. Vites göstergemiz, saatimiz, ABS. Onun dışında ışık. Stop edelim. Birazdan sesini de açacağız. Gösterge gerçekten dop dolu. 350 cc'ye göre bence göstergesi bu motora göre çok iyi. Göstergeyi de hallettik. Gidonlarımıza bakalım. Buradan çalıştırma tuşumuz var. Bir kere altta bastığımız zaman enjeksiyon devreye giriyor ve bir kere basınca çalışıyor. Onun dışında stop etmek için şöyle yaptığımız zaman stop ediyor. Dörtlülerimiz burada. Onun dışında burada başka bir şey yok. Mod tuşumuz var. Düdüğümüz var. Sinyallerimiz var. Uzun kısamız, selektörümüz ve buradan tabletimizi yani göstergemizi ayarladığımız yerimiz var. Şöyle arkadan da motoru göstereyim. Şöyle motorun etrafını çekeyim. Şöyle bir motorumuz. Gelelim ön kısmına. Ön kısmı da gayet güzel motorumuzun. Gerçekten tasarım olarak güzel bir motor yapmışlar. Yani keskin hatlar, gözleri bir insana benzer gibi figürler yapılmış. Bence şekliyle, ekranıyla güzel bir motor. Onun dışında eksileri var mı? Tabii ki var. Eksi yanlarına, iyi yanlarından bahsettik. Tablet dedik. Onun dışında ne dedik? Şekli, şemali güzel. Motorun sıkıntılarından bir tanesi titreme. Motor titriyor ve granajı fazla olduğu için ses de yapıyor. Yani granajlardan çok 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 ses geliyor. Yani çok çok aşırı değil ama ses geliyor. Onun dışında motorumuzda <laughs> ya çekimdeyim lütfen. Evet, motoru böyle doğada çekmek istedim arkadaşlar. Her yerde güzel yerlerde çekmek istiyorum tanıtım videolarımızı. NK250'yi nerede? <laughs> Evet, tek olunca böyle sorunlarımız da var. Yapacak bir şey yok. Evet. Çok zorlu şartlarda çekiyoruz. Kameraman tek kişiyim. Tek yapıyorum bu videoları. Evet. Başka ne diyebiliriz? İyi kötü her şeyinden bahsettik. Ha, vites geçişleri. Vites geçişleri de iyi değil. Yani tak tak sesler geliyor. Vites geçişleri de sınıfta kaldı diyebiliriz. Onun dışında gerçekten LED sinyallerimiz LED. Bu güzel bir avantaj. Hatta yani 300-400 bin liralık motorlarda hala halojen far, halojen sinyaller kullanan motorlar var. Bu motor fiyat performans bir motoru oldu diyebilirim. Çünkü yani gerçekten şekliyle, tablet göstergesiyle gayet güzel bir motor. Fiyatına göre tabii ki. Dediğim gibi yani 300-400 bin TL'lik motorlar darda halojen sinyaller kullanılıyor. Başka motorun kalbinden bahsettik, süspansiyonundan bahsettik, deposundan bahsettik, oturuş pozisyonundan. Başka diyebileceğimiz ne var? Bir eksi yanımız da şu arkadaşlar. Direksiyonu çevirdiğimiz zaman elimi görüyorsunuz. Tam depoya temas ediyor. Bu da eksi yanlarından bir tanesi diyebiliriz. Başka eksi yanı var mı kameraman bey? Siz de birkaç şey söylemek ister misiniz? Motorun sahibiyle de video çekeceğiz ama bu mekanda olmayabilir. Şu an yanımızda değil motorun sahibi. Başka ne diyebiliriz? Ne dedim ben?
Kalitesiz parça kullanılmış.
Parça sorunu var diyorlar. Parça sorunu var mı? Onu pek bilgim yok şu anlık.
Motorda çok ses oluyor.
Onu söyledim. Motorun sesi nasılmış ona bakalım. Enjektörü tamamladıktan sonra şöyle çalıştırıyoruz. Şurada ses kontrol. Sesi böyle. Sesi gayet güzel ama titreme var. Ha, bu arada arkadaşlar söylemeyi unutuyorum ama gerçekten çok zorlu şartlarda bu videoları çekiyorum. Tek başıma çekiyorum. Bazen bir arkadaş yardım ediyor. Motor bulmakta zorlanıyoruz. Gerçekten bir like'ı, bir abone olmayı bana çok görmezseniz görmeyin. Çünkü gerçekten zor şartlarda bu işleri yapıyorum. Siz de biliyorsunuz yani durumları. Gerek telefonla çekim yapıyoruz, gerek başka kameralarla çekim yapıyoruz. Bu yüzden bir like'ı, bir abone olmayı bana çok görmeyin ki kanalımız büyüsün ve daha kaliteli, daha içerik, daha güzel içerikler üretmeye başlayabilelim. Bu çok önemli. Bunu es geçmeyelim diyorum. İnanıyorum yapmışsınızdır. Devam edelim incelememize. Başka ne diyebiliriz? Deposu gayet yeterli. Kaç litre alıyordu unuttum. Onları böyle sistemsel şeyleri motorun üstünde bahsedeceğim. 0-100 deneyeceğiz motorla. Top speed deneyeceğiz. Bunları ya ben de yapabilirim, motorun sahibi de yapabilir. Ona daha karar vermedim. O videolar motor üstünde yapacağız.
Evet, 250SR incelemesine devam ediyoruz. Biraz da motorun üstünde anlatayım dedim, farklı olsun dedim. Geçelim motorumuza, binelim ve motorun üstünde biraz detaylardan bahsedeyim. Anahtarını göstereyim öncelikle. Şık bir anahtarı var. Şöyle göstereyim, CF markasını kazımışlar. Şöyle göstereyim. Gayet şık, hoş bir anahtar. Diyelim bir çalıştıralım. Evet. Başlayalım. Evet, motorun teknik özelliklerinden bahsedeyim biraz. Motor tek silindir, 250 cc, 20 Nm tork üreten 31 beygir gücünde. Şimdi duralım, bir 0 yüzümüzü deneyelim. Telefonu çantama koyayım. Bakalım kaç görecek. Bu arada arı ısırdı herhalde. Ah, arı kalktı ya. Evet, motorumuz böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Solumuza baktık. Şöyle durduk. Bir bu. İki bu. Üç bu. Dört bu. 147, 148 gördük sanırım. Hafif yokuş aşağıydı. Ben daha fazla gideceğimi düşünüyordum ama bu kadar gitti. Bir yer daha var, orada da deneyeceğiz. Videomuzu sonlandıracağız. Bir de burada deneyeceğiz. Yanlış olmasın. Düzde 140-145 gidiyor motor. Şimdi ileride yokuş aşağı bir yer var. Top speed'i görmek için yapacağım. Bir de 0-100 kalkayım bir daha. Hatta başlayalım.